Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle paylaşacağım tarifim etli patlıcan yemeği, patlıcan kebabı. Buyurun tarife geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. 1 kilogram orta yağlı etimizi düdüklü tencereye alalım. Kuşbaşı doğranmış. 1 adet kuru soğan doğrayalım. Küp küp. 4-5 adet sarımsak. Soğanla sarımsağı mutlaka etin üzerine doğrayın. Etle birlikte pişsin. Kesinlikle sarımsağın kokusu kalmıyor. Kayboluyor bildiğin yani. O kadar lezzet de veriyor. Şimdi aygazımızı alalım. Etimiz böyle rengini değiştirip güzel sulanana kadar kavuralım. Fazla değil, böyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. 4-5 parça kuşbaşı doğranmış iç yağımız vardı. Hayvan iç yağı. Onlardan da ekledim. Etin kendi yağından yani. Dondurulmuş, dolaba atılmış. Etimiz sulanmaya başladı. Şimdi ağzını kapatalım düdüklünün. Yaklaşık bir yarım saat kısık ateşin az yükseğinde güzelce pişirelim. Kaynayınca buharını indirelim. Buharını indirdikten sonra kısık ateşe getirin aygazı mutlaka. Yüksek ateşte patlama riski yüksek olur. Allah esirgesin. Çok kurcalamayın. Altını kısın. Yarım saat pişsin. 5-6 adet patlıcanımızı alacalı bir şekilde soyalım. Ben yıkadım, hazırladım. Bu şekilde doğrayandan sonra da tuzlu suda bir yarım saat bekletirseniz acı suyu gider. Ben orasını hızlı olsun video diye çekmedim.
Yıkayıp kurulamış olduğumuz şimdi patlıcanlarımızı kızgın yağda, yeteri kadar kızgın yağda güzelce alt üst gelecek şekilde kızartalım. Az da böyle üzerine tuz atın. Patlıcan kızarırken ya da işte kuruladığımız zaman tuz atarsanız gerçekten lezzetli oluyor. Tuzsuz kızarınca biraz lezzeti saf oluyor. Böyle alıcalı bulacalı kızarması yeterli. Hepsini bu şekil kızartıp bitirelim. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Fazla yağ eklemedim. Küp küp doğranmış 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 adet yeşil biberimizi, Charleston yeşil biber doğradım böyle. Doğrama şekli tamamen kendi görsel zevkinize kalmış. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. 1 adet kırmızı kapya biber. Gerçekten yemeğimiz çok lezzetli oluyor. Mükemmel oluyor patlıcan yemeği. Etimizin buharı da çıktıktan sonra şimdi açtım. Mutlaka buharının bitmesini bekleyin. Etimiz çok güzel pişmiş. Bu şekilde de tuzunu atıp tüketebilirsiniz. Direkt sebzelerle soteleyebilirsiniz. Yani mükemmel bir kavurma oldu şu anda bu. İster patlıcan kebabı, ister et sote yapın. Böyle direkt sebzelerle. Yarım yemek kaşığından az domates salçası ekledim. Salçayı ben fazla eklemedim. Biraz etin doğal lezzeti de gelsin diye. Bir tatlı kaşığı tuz. Yarım tatlı kaşığı acı pul biber atıyorum. Başka baharat atmıyorum. Dediğim gibi etin kendi lezzeti biraz daha yoğun olması için baharatı fazla kullanmayacağım. 3 adet domatesi kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Onları da ekledim. Böyle bir iki tur kaynadıktan sonra etimizi ekleyelim. Etimizin dibinin suyunu da çalkalayalım. Ziyan olmasın. Yarım çay bardağı kadar. Yarım çay bardağı bile yok. Daha da az diyeyim yani.
Şimdi güzel karıştırıp patlıcanları ekleyelim. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni yapmak ücretsizdir. Yorum yapmak da ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bir tur kaynamış yemeğimize patlıcanları ekledim. Çok güzel bir patlıcan yemeği oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şöyle alttan genişten alarak karıştırıyorum. Patlıcanlarımız ezilme yapmasın, dağılma yapmasın. Zaten patlıcan yemeğini çok karıştırmaya gelmiyor, dağılıyor. O yüzden karıştırmayacağız fazla. Hiç karıştırmayacağız hatta. Şimdi orta ateşte, daha kısık ateşte yemeğin kaynama durumuna göre yaklaşık bir 14-15 dakikada pişiyor. Zaten hepsi pişmiş olduğu için hepsinin aroması birbirine geçiyor yani. İşim işten geldi. Dedim yemeği bir de sen aç bak. Yemeğimiz pişti. Yemeğin piştiği bir de nereden belli? Suyu yavaş yavaş yüzüne çıktı. Taneleri dibine çöktü böyle helimelendi yani biz helimelendi deriz. Aygazı kapatıyorum. Yaklaşık bir 4-5 dakika dinlendikten sonra sizlere servisi de göstereyim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum bu patlıcan yemeğini, etli patlıcan yemeğine. Patlıcan kebabı, et patlıcanı, et kebap ne derseniz deyin, adını siz koyun yani. Türlü, her türlü yani. İster yanına bulgur pilavı, pirinç pilavı, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Güzel salatayla. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Direkt ekmekle bana bana. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.